Ya Rabbi, Filistinli kardeşlerimiz Gazze'de zalimlere karşı mücadele ediyorlar. Filistinli kardeşlerimizi muzaffer eyle. Zulme uğrayan mazlum ve mağdur Filistinli kardeşlerimizi sahipsiz ve yardımsız bırakma.
Biliyorsunuz 7 Ekim 2023 tarihinden bu yana İsrail Filistin'de Müslüman kardeşlerimize karşı insanlık dışı, herhangi bir hak ve hukukla bağdaşmayacak soykırım olarak artık çok net bir şekilde ifade edilecek insanlık dışı eylemleri çok rahat bir şekilde Filistin'de ne yapıyorlar? Ortaya koyuyorlar. Şu ana kadar maalesef, yani bu rakamları söylemek bile çok acı, çok üzücü. Yaklaşık 35 bin Filistinli kardeşimiz şehit edildi. Yaklaşık 70 küsür bin Filistinli kardeşimiz bu saldırılarda yaralandı. Ve İsrail bir adım daha ileri giderek, ki İsrail'e bu gücü veren aslında dünyanın bu konuyla ilgili girmiş olduğu büyük sessizlik, onlara güç veren hadise de bu. Bakın, bir adım ileriye giderek ne yaptılar biliyor musunuz? İnsanların evlerini yıkıyorlar. Okulları bombalıyorlar. İbadethaneleri bombalıyorlar. Camileri, kiliseleri bombalıyorlar. Hastaneleri bombalıyorlar kıymetli kardeşlerim, hastaneleri. Ve bu insanlık dışı uygulamalar karşılığında dünya büyük bir sessizliğe gömülmüş durumda. Büyük bir sessizlik. Hani ne bekleniyorsa, acaba beklenen şu mu? Filistin'de bir Müslüman kalmayana kadar ve Filistin tümden İsrail'in olana kadar herhalde dünya bu sessizliğini muhafaza etmeyle ilgili zımni bir karar almış gibi dünya şu anda büyük bir sessizlikte. Ve bundan kısa bir süre önce Amerika Birleşik Devletleri'ndeki bazı üniversitelerde, işte MIT'sinden Teksas'ına varıncaya kadar, New York'undan işte Kolombiya, Kaliforniya Üniversitesi'ne varıncaya kadar Üniversite gençleri, öğrenciler artık bu eyleme, bakın bu İsrail'in Filistin'de yapmış olduğu soykırıma artık vicdanen dayanamadıklarından ve kabul etmediklerinden dolayı seslerini yükseltmek için ne yaptılar? Eylem başlattılar. Ve bu eylemlere bu üniversitede bulunan vicdan sahibi bazı akademisyenler de ne yaptılar? Destek verdiler. O gençlerin başına neler geldiğini görüyoruz değil mi? Başka ülkelerde bazı toplumsal olaylara müdahalede orantısız güç uygulandığından bahsedenler, bunları kendi TV kanallarında, haber kanallarında bayraklaştıranlar şu anda kendi ülkelerinde o barışçıl eylem yapan, demokratik hakkını kullanan ve bir olaya tepkisini ifade etmek için bu eylemleri başlatan gençleri yerlerde sürüklüyorlar, copluyorlar, sınır dışı etmeyle tehdit ediyorlar. Biz bu gençlere ve bunlara destek veren akademisyen hocalarımıza buradan şükranlarımızı iletiyoruz. İyi ki varlar.
Kahramanmaraş İstiklal Üniversitesi öğrencileri olarak Filistin'de devam eden İsrail zulmünü lanetliyoruz. Yaklaşık 8 aydır tüm dünyanın gözleri önünde Filistin halkına yönelik soykırım suçu işleniyor.